Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu.
Oh!
Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim.
Oh!
Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mira haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor. Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor. Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağını oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim.
Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala. Yapma ya. Bir saniye. Bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu anı ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Julie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipop'u bana ver. Onun nasıl davranacağımı biliyorum. Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım.
Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır olmuyor. Alex ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mina hemen lollipopumu geri ver. Lütfen onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex. Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Ee, Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eylemek için bir sebep yok Mina. Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam tamam, kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ama ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Jolie? İğrenç. Ödeştik artık Alex. Henüz anlamadıysanız bin tane gizemli düğme challenge'desiniz. Hadi bakalım Wednesday hangi düğmeyle başlamak istiyor? Merhaba tatlım, düğmeyi ilk sen basacaksın. Keşke elektrikli sandalye alabilsem. Peki bakalım bizim siyah Wednesday ne seçti? Vay canına, bir kova gökkuşağı solucanı. Umarım beğenirsin. Al bakalım. Ah bu ne peki? Gökkuşağı jelibon solucanlar mı? Onlardan yağmur yağıyor resmen. Gerçi onlar lezzetli ama siyah olsaydı daha lezzetli olurdu. Ah ve bu arada gerçek solucana da hayır demezdim. Şimdi ise beni memnun eden bir dans yapalım. Bu çok lezzetliydi.
Vay canına, Wednesday jelibon solucanları aldı. Ben de bu kadar lezzetli bir şey istiyorum. Gökkuşağı yavruları alabilir miyim? Bakalım makine bize ne hazırladı. <laughs> Bunlar gerçek solucanlar. Aa, küçük Enid şanssız galiba. Bu iğrenç solucanlar onun için sürpriz olacak. Ah, bu ne? Şeker bekliyorum. Aa, aman tanrım, bu iğrenç şey de ne böyle? Bana gerçek solucan mı verildi? Cidden mi? <laughs> Müdür hanım yeter artık. Tam ağzıma düştü, aman tanrım, ne kadar iğrenç bir şey. Oradakini çığlık atıyor. Ah, Enid'e canlı solucanlar verildi. Jelibon değil. Wednesday düğmeye bas. Ah, ben bunun için bir ceza mı aldım? Tamam, buna basalım. Peki bu sefer size ne düşecek? Bu siyah bir slime mı? Harika. Şimdi hepsini Wednesday'in üzerine dökeceğiz. Bence hoşuna gidecek. Hoşuna gideceğinden eminim bile. O bizim siyah rengin hastası resmen. Ah, bu iğrenç şey de ne böyle? Kafama çok garip bir şey akıyor. Ah, hayır, bu bir çeşit siyah slime. Ah, çirkin şey. Ama ben aslında onu sevdim bile. Vay canına, Wednesday artık kafeste bir çeşit iğrenç şeylerle oynuyor. Ne bakıyorsun bana? Ah, hiçbir şey, neyse. Şimdi ben de basmalıyım. Ah, müdüre hanım, biraz korkuyorum. Tamamdır, buna basacağım. Ve bu Skittles. Al bakalım, tatlı kazandın. Bu büyük Skittles paketi sana gönderiliyor. Hadi kabul et. Umarım bu iğrenç bir şey değildir. Vay canına, bu Skittles harika bir şey. En sevdiğim bonibonlar. Bayılırım onlara. Hala çok şeker var. Tadını çıkar. Ah, çok lezzetliler. Bu şekerlere bayılırım. Müthiş bir ceza resmen. Enid, çöpleri atma dışarıya. Kaç tane Skittles attın? Ben Wednesday'den çok daha şanslıyım. Yaşasın. Orada kimse gökkuşağı bir şey mi diyor? Aman tanrım, Skittles ne var ya bunda? Wednesday rahatsız etmek istemem ama düğmeye basmalısın. Ah, şimdi basacağım. Bana artık havalı bir şey getirin. Şimdi Wednesday için ne düşecek bakalım? Gökkuşağı parıltılı bir kavanoz. Mükemmel seçim. Umarım hoşuna gider. Ah, peki bu sefer ne olacak? Aman tanrım, hayır. En çok nefret ettiğim şey bu. Birincisi parıltılar. Ayrıca rengarenkler. Ah, yıllar geçiyor ve ben hamam böceklerini bekliyorum ama bana parıltı veriyorlar. Korkunç bir şey. Sanki en korkunç kabusumdayım. Bence çok güzelsin. Ne dedin sen Enid? Şimdi buradan çıkacağım ve bu gülüşlerini hatırlatacağım sana.
Evet, şimdi sen seçeceksin. Ne gülüyorsun bakalım? Pekala, bırak bu olsun. Ah, keşke lezzetli bir şey olsa. Aa, eğlenceli küçük Enid'e ne düşecek? Vay canına, bu Oreo kurabiyesi harika. O zaman şimdi her şeyi Enid'e göndereceğiz ama birazcık tadına bakacağız. Hmm, lezzetliymiş. Hadi ağzını geniş aç kızım. Vay canına, bu ne böyle? Aman tanrım, bunlar en sevdiğim kurabiyeler. Oreo'ya bayılırım. Umarım dansım bana şans getirir. Hey, sanırım Enid'in lehine işe yaradı. Vay canına, Wednesday dans etmeye karar verdi. Aman tanrım, ben bir şeye mi bastım? Hayır, düğmeye tekrar bastım. Sen ne yaptın? Düğmeye bastın. O zaman hediyeni kazan. Bir sürpriz seni daha bekliyor. Enid, bugün şanslısın. Çikolatalı şurup aldın ve rengarenk olacak. Ah, umarım lezzetli şey olur. Bu ne böyle? Vay canına, bu lezzetli bir şey. Bunlar benim en sevdiğim rengarenk şuruplar. Hepsini tek seferde alabilir miyim? Ah hayır, çok fazla oldu. Şimdi saçımı mahvedecekler. <laughs> Ve benim gökkuşağı kıyafetim dünyadaki en güzel rüyamda mı yoksa bana mı öyle geliyor? Ah, eğer uyuyorsam beni uyandırmayın. Çünkü bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Enid, sürprizimizi beğendiğin için çok sevindim ama Wednesday hala lezzetli bir şeysiz oturuyor. Hadi bassana bir şeye. Aa, Enid duvarın arkasında seviniyor. Bense burada oturuyorum. Bırak bunu olsun. Vay canına küçük fareler. Hı, bugüne kadarki en iyi Wednesday seçimi. Ah, yüksek tüm tatlılar, evet, jelibonlar falan hepsi yerine de gitti. Ama şimdi bu fareler Wednesday'e gidiyor. Aman tanrım, onları kafese atacağım. Çok çirkinler. Peki bu ne böyle? Fareler mi? Ne kadar güzel. Hmm, sanırım şurubun tamamını yedim. Peki Wednesday'de ne var? Bunlar harika canlı bir fareler. Baksanıza ne kadar tatlılar. Ah, onları nasıl okşuyorsun? Wednesday, yeni düğmeyi çoktan bekliyoruz. Tamamdır, bu olsun en siyahı. Mükemmel seçim. Peki sen ne alacaksın? Vay be, bu bir kola şişeleri. Şimdi getireceğim. İşte bu kocaman, tamamen bu kafesi doldurabilecek kola şişesi. Wednesday bayılacak buna. Ah, benim kafesime bir şeyler mi dökülüyor? Ah, bu ne, sel mi bastı? Ah, musluğu kapatsanıza. Bu ne kadar sürebilir? Artık her yerim yapış yapış.
Ah, bu ne böyle? Kola mı? <laughs> Wednesday artık sadece kirli değil, aynı zamanda ıslaksın. Ne yazık ki eğlence sonsuz değil. Bu yüzden kola bitti ve Enid'e gidiyoruz. Hadi kızım düğmeye bas. Şimdi mi? Tamam. Bu düğmenin şanslı olacağını hissediyorum. Ah, bunu hemen öğrenmek istiyorum. Peki ben ne aldım? Vay canına, bunlar gökkuşağı tüyleri, ne kadar güzel. Şimdi Enid'imiz gökkuşağı kadar renkli ve bir civciv olacak. İşte tüyler geliyor. Yakala tatlım. Bu ne böyle? Vay canına, bunlar tüyler. Aa, ne kadar eğlenceli söylemek isterdim ama yapış yapışlar. Şimdi hepsi kendimi kaplayacak. Umarım kanatlarımı açıp buradan uçabileceğim. Aa, görünüşe göre alerjim varmış tüylere. <laughs> Bu eğlenceliydi. Aa, tamamdır. Gökkuşağı renkli civciv oldun. Evet, tavuk gibi görünüyorsun. Ya biraz gökkuşağı tüyleri yapıştı işte. Neden bana tavuk diyorsunuz? Ben hala tatlıyım. Aa, bunlardan hiçbir zaman yıkanamayacağım galiba. Ama hangi düğmeyi seçmeliyim? Bunu mu yoksa bunu mu? Tamamdır seni. Enid daha fazla sürpriz yapmak istedi bize. Bu sefer ne olacak? Aa, anneciğim bunlar hamam böceği. Ne iğrenç bir şey. Aa, bir sürü hamam böceği var. Ah, Enid'in şansı açıkça onu bıraktı. Pekala öyle olsun. İğrenç gösteriye başlıyoruz. Peki sürprizim nerede bekliyorum? Aa, bu ne böyle hamam böcekleri mi? Hamam böceklerinden nefret ederim ve korkuyorum. Onlarla burada olamam. <laughs> Adalet yerini buldu arkadaşım. Adaletin bahsetmişken Wednesday düğmeye basma zamanı. Ne? Zaten mi? Tamam, bırak bu olsun. O zaman bakalım makine bize ne verecek? Evet, bunlar lezzetli pembe donatlar, harika bir şey. Ah, burada bir sürü var. Kesinlikle Wednesday onlara bayılacak. Ah, lezzetli bir şey görünüyor. Hadi bakalım. Bu sefer ne aldım acaba? Donat mı? Ah, ne iğrenç bir şey. Ama bunlar kesinlikle lezzetli olmalı. Hmm, tek boynuzlu attan çıkmış gibi görünüyorlar. Pekala. Ben de lezzetli donat istiyorum. Wednesday benimle paylaşır mısın? Bu benim en sevdiğim tatlı. Bu sadece benim yemeğim. Sadece izleyebilirsin. Hmm, Enid biraz sıkılmış sanki. Düğmeye basman gerekiyor kızım. O zaman hayat sana da eğlenceli bir şeyler getirebilir. Hadi korkma. Bakalım ne olacak bu kez. Vay canına, bunlar gökkuşağı popitler. Havalı şey. Şimdi onları çıkaracağım. Ah, ne kadar ağırlar. Tamam. Öğretmen hazır ve şimdi Kia.
Aa, bu ne peki? Vay canına, ne tatlı bir şey bunlar. Gökkuşağı popitleri. Bu harika bir şey. Aa, bu kafeste yapacak birçok şey var. Bu oyuncağa bayılırım. Sanırım bu kadar. Artık popit falan yok. Ah, ne kadar havalı. Tüm hamam böcekleri solucanlardan sonra bunu çok özlemişim. Wednesday orada ne yapıyor? Düğmeye bas. Ah, büyük hayranlıkla bunu seçiyorum. Ve Wednesday. Aa, şey, kara yumurta mı alıyor? Ee, bunlar çürümüş yumurta mı yoksa? Neyse, iğrenç bir şey. Hadi atalım ve öğrenelim. Sepet artık burada ve Wednesday'e gidiyor. Hadi. Her şeyi kabul etmeye hazırım. Bu ne böyle, siyah yumurtalar mı? Çok şık görünüyor ama bunlar sadece çiğ yumurtalar, berbat. Fena değildi. Tamam, bir daha asla Enid'le dalga geçmeyeceğim. Yoksa bu cezalar her zaman beni bekliyor. <laughs> Wednesday çok komiksin. Enid, gülmeyi bırak, düğmeye bas. Aa, seve seve yaparım. Bunu seçiyorum. Peki sen ne kazandın? <laughs> Vay canına, bu senin özgür olduğun anlamına geliyor. Sonunda Enid anahtarı buldu. Al ve kafesten çık. Tebrikler. Yaşasın anahtarım. Bana özgürlük verecek en sevdiğim anahtarım. Şimdi dışarı çıkacağım. Yaşasın, çok yaklaştım. Ah, tamamdır. Şimdi seve seve yıkanabilirim. Peki beni bu hapishaneden ne zaman çıkaracaklar? Enid, yardım et.
Oh no!
Sen şimdilik burada kalacaksın. Aa, burada ne var? Hadi birlikte açalım. Yaşasın, bende Hubba Bubba var. Leziz. Bende ise bu iğrenç bir böcekli bir lollipop var. İğrenç. Ama bunu hiç yemek istemiyorum. Bu iğrenç şeyi nasıl yalayacağım? Ah, bilmiyorum ama yapman gerekiyor. Tamam, tadına bakacağım. Aa, bu arada tadı çok güzel. Evet, çok iyi bir şey. Hepsini yemek istiyorum. Aa, her şeyin yolunda olduğuna sevindim. Bakalım bende ne var? Müthiş sakız. Hadi başlayalım. Kesinlikle çok lezzetli. Çok mavi, çok tatlı, inanılmaz derecede lezzetli sakız. Hmm, sanırım bir şeyler ters gitti. Aa, hamam böceği. Hayır, dilimde bir hamam böceği var. Hmm, en lezzetli sakızım. Ha, şimdi de baloncuk yapalım. Şişirdik. Aa, aman tanrım. Hey kızım, neler olduğuna baksana. Orada bir hamam böceği var. Aa, peki ben ne yapacağım? Ah, aman tanrım, umarım uçup gitmiştir. Hayır, tam burnumda korkunç bir şey. <laughs> Evet, beni güldürdün.
Pekala, açıyoruz. Elimizde ne var? Bu ne? Bir kağıt ve jel mi? Ah, ben de seninkiyle aynı bir şey var. Bu harika. Tamam, sanırım tadına bakma zamanı. Hmm, çok lezzetli. Ben mavi jöleye bayıldım. Aa, ben de benimkini çok sevdim. Bu çok tatlı ve iştah açıcı. Bu çok havalı. Sadece onunla ne yapmamız gerektiğini anlamıyorum. Hmm, sanırım benim bir fikrim var. Böyle resim çizeceğim. Gözleri, kulakları, tamam, mutlaka gülümsemesi. İşte böyle tatlı bir palyaço ortaya çıktı ve şimdi onu yiyeceğim. Ama önce katlayacağım. Aha, bu bir pamuk şeker kağıdı. Ne kadar müthiş ve çıtır çıtır. Sence denemeye değer mi? Hmm, benim bir fikrim var. Bu kağıdı şimdi katlayacağım. Ve bir şey yapacağım. Sadece bir kağıttan değil, yenilebilir bir kağıttan origami yapıyorum. Ben çok iyi iş çıkarıyorum. Ne yaptığımı anladın mı? Baksana, bu bir uçak. Ve beni denize götürecek. Vay canına. Madagaskar'a uçacağım. Hey, neler oluyor? Kes şunu. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Aa, ama tüm kağıtlarım bitti. Seninkinden alabilir miyim? Hey, hayır. Ha, bak ne buldum. Hadi seninle böyle tik tak toe oynayalım. Tamam. Şimdi sen.
Okay.
Hmm, evet, aslında bu gerçekten harika bir fikir. Mavi tatlı jeli kullanacağım. Ben de benimkiyle burada süreceğim. Aa, şimdi buraya. Ben de buraya. Aa, ben de böyle süreceğim. Tamamdır. Şimdi benim sıram. Şimdi ise ben. Ve ben kazanıyorum. Aa, çok eğlenceliydi. Tamamdır. Şimdi yiyelim. Evet, harika bir şey. Al bakalım. <laughs> İkimiz de yiyelim. Aa, ben başlasam daha iyi olur. Hmm, tamam, öyle olsun. Aa, baksana. Ne kadar ilginç bir şey. Şimdi açacağım. Aa, bunlar harika ekşi sakızlar. Hmm, mutlaka yenmesi gerekiyor. Çok eğlenceli. Ve tabii ki bu jölenin tadına bakacağım. Ah, inanılmaz derecede lezzetli ve ekşi. Aa, yüzüme ne oldu? Hmm, kendime ilginç bir sandviç yapacağım. Bu ekşi çiğneme şekerini alacağım. Üzerine jeli süreceğim. Ve bir tane daha tatlı ve ekşi bir sandviç olacak. Tüm bu şeyi şimdi yaptım. Ve bunları aslında yemek zorunda olduğumu da hatırlıyorum.
Cool.
Tamam, tadına bakalım.
Ee, ama inanılmaz derecede ekşi. Tamam, bakalım bende ne var? Aha, baksana. Bu yıldız savaşları süper değneği. Aa, aman tanrım, baksana şu çubuğa. Çok tatlı. Hmm, ben de istiyorum. Şimdi sana bir oyun oynayacağım. Eğlenceli bir şey buldum. Hadi ye bakalım. Şimdi ne yapacaksın acaba? Ah, bu lezzetli bir şey. Ama hayır. Yüzüme ne oldu? Bu çok ekşi, korkunç. <laughs> Çok komiksin. Şimdi ben çevirir miyim? Ah, göz. Ben gözlere bayılırım. Bu çok güzel bir şey. Ama bu gözü çok tatlı bir şekilde bu toza daldıracağım. Baksanıza, inanılmaz derecede güzel. Tatlı, tozlu, lezzetli jelibon en iyi şeydir. Hmm, bakalım tadına. Müthiş, çok güzel. Durması imkansız resmen. Ve bu arada hala mavi bir içeceğim var. Tabii ki onu da unutmadım. Son damlasına kadar içeceğim. Hmm, çok lezzetliydi. Hadi sende ne var? Hmm, bakalım. Aa, bu pembe toplar mı? Ama bu ne? Lezzetli olup olmadığını merak ediyorum. Bakalım. Aa, tamam. Tadını sevdim. Hiç de fena değil. Şimdi ise böyle bir pipetle hepsini alacağım. Ah, çok lezzetli ve güzel. Aa, boğazımda kaldı, sıkıştı, yardım et. Nefes alamıyorum. Acele et. Hadi ama şimdi seni kurtaracağım. İşte böyle, hadi. Ah, tamam. Teşekkürler. Şimdi nefes alabiliyorum. İyi misin? Evet arkadaşım, bu harikaydı. Hadi taş, kağıt, makas. İşte bu, ben kazandım. Aha, baksana ne aldım. Çok lezzetli tatlı bir lollipop. Harika. Ah, ve onu böyle mavi bir toza daldırabilirim. Şimdi lollipop ve tuvalet tozuyla birlikte çok ilginç, ekşi bir kombinasyon oldu ama çok sevdim. Hmm, bakalım bende ne var? Vay be, bu çok güzel. Yüzük özellikle benim için yapılmış. Aa, evet, müthiş görünüyor. Aa, bakalım burada ne var? Benim bir jelim var. Yüzüğümüze böyle jelle sürüyoruz. Ve şimdi tadına bakıyoruz. Nefis bir şey. Bu çok tatlı ve lezzetli. Aa, ama ekşi olmasına rağmen hala çok iyi.
Aa, baksana benim bir fikrim var. Hmm. Ben alabilir miyim? Aa, bir düşünelim. Tamamdır. Evet, anladın beni. Hadi değişelim. Ha, bakalım bu tuvalete böyle soktuğumda ne olacak? Aa, lezzetli ve ekşi. Ben de jelini böyle deneyeceğim. Aa, inanılmaz derecede ekşi ama çok lezzetli. Çok tatlı ve çok ekşi, çok eğlenceli. Peki ilk kim olacak? Aa, seninkini açacağım. Mentos mu? Mentos harikadır. Bak ne kadar eğlenceliyim. Bu çok güzel. Tamamdır, şekeri yakaladım. <laughs> Evet, çiğnenmesi gerekiyor. Ah, ben bayılırım Mentos'a ama sende ne var? Vay canına, bu güzel pembe kola mı? Baksana bu şık şapkaya, onu takacağım. Ve kolayı açacağım. Tamamdır, hepsi bu kadar. İnanılmaz lezzetli bir şey. Ah, bayıldım. Mükemmel. Ben de deneyebilir miyim? Hayır. Of ya, aç gözlü. Hmm, ama benim Mentos'um var. Tamam kızım, şimdi sana bir şaka yapacağım. Beni sinirlendirmemeliydin. Aa, neler oluyor böyle? Neden kola gelmiyor hiç? Ne oldu? Vay be! Aslında ben bunu düşünmüyordum ama neyse, eğlenceliydi.